Arkadaşlar herkese iyi günler. Online C Sharp eğitimlerimizin bugün doksan üçüncüsüyle karşınızdayız. Elektrikler kesildiği için kırk dakikalık bir gecikme yaşadık. Normalde saat on altıda başlayacaktık. Şu an saatimiz on altı kırk üç. Dersimize yavaş yavaş başlıyoruz. Ne yapacağız bu ders? doksan üçüncü dersimiz CAPTCHA tarzında bir uygulama geliştireceğiz. Hani şu web sitelerine giriş yaparken, yani bazı web sitelerine giriş yaparken, e, kayıt olurken veya yorum gönderirken sizin bot olup olmadığınızı kontrol etmek için kenarda bir güvenlik kodu, karakter doğrulaması verilir. İşte, e, resimde ne görüyorsunuz? E, yandaki sayılar nedir? Kutucuğa girin şeklinde. Biz de bugün tam olarak ona yakın bir uygulama geliştireceğiz. Bu uygulamayı geliştirmemizin sebebi bir sonraki dersimiz bir kelime bir işlem oyunu olacak. O derse temel niteliğinde, e, olacaktır. Yani iki farklı ders aslında birbirinden tam olarak bağımsız konular değil. O dersin temeli niteliğinde olacak. Bir bakalım soru var mı? İnşallah yayında çok ciddi donma olmaz. O zaman başlayabiliriz. New Project diyorum. Ne diyelim şöyle? E, karakter doğrulama diyelim ismine. Karakter doğrulama dedim ve yayınımızı başlattım. Karakter doğrulama dedim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Karakter doğrulamayı biz, e, bunun C Sharp'ta algoritması var, hazır kodları da var bununla ilgili ama biz öyle şeyler kullanmayacağız. Biz manuel olarak giriş yapacağız. Örneğin, e, ne yapalım? Bir üç tane text box'ımız olsun. Birinci text box kullanıcı adı, ikinci text box şifre. Üçüncü text box da bizim karakter doğrulama için verilen karakterleri gireceğimiz text box'ı text box olsun. Eğer üç text box'a doğruysa örneğin, e, ikinci formu açsın, ikinci forma geçiş yapsın. Bu şekilde bir uygulama yapacağız. Şimdi karakter doğrulama kısmında ben şöyle bir şey, e, yürüttüm. beş tane karakterimiz olsun bizim. Bu beş karakteri birleştirelim. Örneğin birinci karakter sadece büyük harflerden oluşsun. İkinci karakter sayılardan, üçüncü, üçüncü karakter, e, sembollerden, dördüncü karakter küçük harflerden, beşinci karakter de karışık birkaç tane sembol, küçük harf, sayıyı falan karıştıralım. Beşinci karakter dizisini de, e, bunlardan alalım. Böylece beş farklı ne yapmış oluruz? Diziden, e, karakter, sembol seçmiş oluruz ve doğrulatmaya, kullanıcıya doğrulatma işlemini gerçekleştirmeye çalışırız. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Önce bir tane, önce şey yapalım. Sadece bir karakter doğrulama olayına girelim. Ondan sonra kullanıcı adı ve şifre olayını da ekleriz. Arka plan rengimizi değiştireceğim. Sonra başlayacağım. Şöyle açık mavi tonlarında bir renk yaptım. Şimdi bir tane label ekliyorum forma. Label'a yazdıralım karakterleri. Label'ı biraz büyütelim. Çok küçük şu anda. Segoe U I kullanalım. Daha sonrasında değiştirelim onu. Mesela biraz daha okunması güç bir yazı tipi kullanalım. Ondan sonra kalın olsun ve on dört olsun. Yani tam olarak CAPTCHA değil bizimki. CAPTCHA'ya yakın bir uygulama olacak. Ee, butonumu ekledim. Butonumuzun ismi ne olsun? Karakter getir olsun. Karakter getir diye butonumu ekledim. Şöyle bunun fontu boyutunu on iki yapalım. Biraz büyüteceğim butonumu. Karakter getir butonuma tıkladığım zaman label'a karakterlerimi atasın. Şimdi label'ın da ilk değeri şöyle ne olsun? Boşluk olsun mu? Ya da olmasın, neyse. Karakter getir butonuma çift tıklayıp kodlarımı yazmaya başlıyorum. Bakayım donma var mı? Şu an donma. Görüntü kalitesi neden düşük? Hemen onu söyleyeyim. Ee, internet hızım yavaşladı. Şey, adil kullanım kotasını açtığım için görüntü kalitesini yükselttiğim zaman yayında çok ciddi donmalar oluyor. O yüzden görüntü kalitesi canlı yayında düşük ama YouTube'da herhangi bir sorun yok. YouTube'da yine yedi yüz yirmi p olarak kayıt, kayıt alıyorum. Random rastgele eşittir new random dedim. Rastgele adlı komutumu oluşturdum. Şimdi butonumun click event'ı içerisine geldim. Önce birinci karakterim için dizimi oluşturacağım. String karakter bir noktalı virgül. Birinci karakter ne olsun dedik? Sadece büyük harflerden oluşsun. Bir tane dizi oluşturuyorum. String. Bunları da manuel olarak kendim gireceğim. Dizi bir eşittir. Süslü parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde başlıyorum. A virgül B virgül C virgül D virgül. Hemen şöyle hızlı hızlı gireceğim. Ee, bunların başka yöntemi yok mu? Var. Direkt büyük harfler seçilebilir ama biz manuel olarak gireceğiz. Ee, dediğim gibi bir sonraki dersimize temel niteliğinde olacak. H dedik. Ondan sonra I diyelim şöyle. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J diyelim. Bir saniye şöyle atlamayayım. J. Ondan sonra K, L, M, N, O. Türkçe karakterleri kullanmayacağım. P, R, S, E, T diyelim. U, V, Y ve bir de Z'yi kullanalım. W ve X de olsun. W ve X de olsun. Böylece harflerimizi yazmış olduk. Noktalı virgülümü indi. Noktalı virgülümü koyup alt satıra indim. Birinci dizimi oluşturmuş oldum. Ondan sonra diyorum ki int sembol bir. Şimdi bu oluşturmuş olduğum diziden rastgele eleman alacağım. Int sembol bir eşittir rastgele nokta next. Rastgele nokta next. Parantezimi açtım. Rastgele komutumla ne yapacağım? Şimdi random bir eleman alacağım. Nereden alacağım ben? Sıfırdan dizinin uzunluğuna kadar, dizi bir nokta length'e kadar bu aralıktan al. Şimdi nasıl olacak? Örneğin rastgele komutum benim atıyorum kaç geldi? beş geldi. beş geldiği zaman ne yapacak biliyor musunuz? Dizideki beşinci elemanı bana getirecek. Mesela dizideki beşinci eleman ne? E harfi. E harfini getirecek. Veya işte e, rastgele komutum sekiz geldi. O zaman H harfini, bir geldi A harfini. Son komutum geldi. Kaç harf olduğunu bilmiyorum şu anda. Yani dizinin uzunluğuna kadar, dizinin uzunluğunu geçmeyecek zaten rastgele komutum. Dizinin uzunluğuna kadar gidecek ve e, en son işte rastgele değeri geldiği zaman X'i alacak.
Bir bakayım soru var mı? Yok, e, yükseltirsek çok şey olur ya. Kesin yayın donar yani. Çok eminim yükseltirsek yayın donar. Karakter bir eşittir. Parantezimi açtım. Şimdi ne yapacağım? Oluşturmuş olduğum bu rastgele değeri yazdırma işlemini yapacağım. Karakter bir eşittir. Dizi bir parantez içerisinde neyi yazdıracağım? Sembol biri yazdıracağım. Noktalı virgülümü koydum. Label bir nokta text eşittir. Karakter bir nokta to string. Parantezimi açtım. Kapattım. Şimdi bir çalıştıralım bakalım. Karakter getirdim. Bakın bana S harfini getirdi. U harfi, N harfi, S harfi, K, Z, S, X, H, Y. Bu şekilde ne yapıyor? Bana harfleri şu an sorunsuz şekilde getiriyor. Demek ki benim birinci kısmımda herhangi bir problem yok. Devam edelim. Alt satıra iniyorum. Diyorum ki string karakter iki noktalı virgülümü koydum. String ikinci karakterimiz ne olsun demiştik dersin başında? Sayılar olsun demiştik. Dizi iki diyelim şöyle eşittir. Süslü parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde bir, iki, üç, dört, beş, beş bir saniye, virgül altı, virgül yedi, virgül sekiz, virgül dokuz, virgül sıfır. Şimdi ne yaptım? Toplamda on karakter olan, e, toplamda on karakterden oluşan bir dizi oluşturdum. Dizimde rakam değerleri mevcut. Sıfırdan e, dokuza kadar olan rakamlar mevcut. String dizi iki dedim. Dizi ikiyi tanımladım. Ondan sonra ne yapıyorum? Int sembol iki diyeceğim bu kez. Sembol iki yani ikinci karakter anlamına gelmekte. Eşittir. Ne diyelim? Rastgele nokta next parantez içerisinde sıfırdan dizi ikinin uzunluğuna kadar, dizi ikinin uzunluğuna kadar gitsin. Noktalı virgülümü koydum. Ee, karakter iki, karakter iki eşittir. Parantez içerisinde dizi iki, dizi iki bir parantez daha açtım. Köşeli parantez içerisinde ne diyeceğim? Sembol iki diyeceğim. Sembol ikiyi buraya atmış olduk. Ee, fazla bir parantez açtım sanırım. Şurada parantez olmayacak. Şöyle düzelmesi gerekiyor. Düzeldi, tamam. Karakter iki eşittir dizi iki, sembol iki. Zaten mantık yavaş yavaş anlaşılıyordur. E, aradaki farkı görmek için örneğin şurayı kapatalım. Sadece şimdi label'a bunu yazdıralım. Label bir nokta text eşittir karakter iki nokta to string diyelim. Parantezimizi açtık, kapattık. Zaten ifadeler string olduğu için e, to string yazmasak da bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım olacak mı?
Çalıştırdım. beş, bir, yedi, altı, üç, bir, beş, yedi, bir, bir, iki şeklinde ne yaptı? Bize getirdi. Şimdi sadece karakter iki yazalım. Bakalım olacak mı acaba? Karakter iki dediğimiz zaman karakter iki string bir ifade ediyor. Deneyelim. Bu şekilde ne oldu? Gelmiş oldu. Neden? Çünkü karakter iki zaten string bir ifade. Şimdi peki şöyle bir şey yapalım. Ben ne yapmak istiyorum? Hem karakter biri almak istiyorum, hem karakter ikiyi almak istiyorum. Örneğin yapalım. Karakter bir artı karakter iki. Yani karakter bir ve karakter ikiyi bize birleştirip versin. Bakalım çalışacak mı? Karakter getir dedim. N sekiz dedi. Şimdi burada şöyle bir şey düşünülebilir. Örneğin random komutu aynı sayıyı üretiyor olabilir mi acaba? Mesela atıyorum A bir geldi, B iki geldi, C üç geldi. O zaman bir sıkıntı vardır. Ee, A'da bir geliyor, B'de iki geliyor. Yani dizinin, e, bütün dizilerin aynı indisinci değerini alıp getiriyor. Ama burada öyle olmadı. Örneğin N geldi ve sekiz geldi. N kaçıncı eleman? Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dördüncü eleman ne? sekiz de zaten sekizinci eleman. Bir başka değer S ve altı geldi. S mesela yani S, e, on beş, on altı, on yedi, on sekizinci eleman S. altıncı ele-, eleman da benim altı diyelim. Bu şekilde ne yaptı? Bu kısımda sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Devam edelim. İndim alt satıra. Şimdi üçüncü alanımı oluşturacağım. String yani üçüncü karakterimi. Karakter üç noktalı virgül dedim. Alt satıra indim. Üçüncü karakter ne olacak? Sembollerden oluşacak. String diyorum. String köşeli parantezimi açtım. Dizi üç eşittir. Süslü parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde yazalım. Ünlem. Virgül. Yine çift tırnak içerisinde tek tırnak olsun. Tek tırnak olmasın ya da ne olsun? Diyez olsun. Virgül. Şöyle artı diyelim. Virgül. Eksi. Virgül. Burada kaçırdığım bir nokta mı var acaba? Çarpı diyelim şöyle virgül. Ondan sonra bölü diyelim. Virgül. Ne diyelim? Şöyle V işareti yapalım. Gemici düğümü dediğimiz. Ondan sonra veya kullanalım. Altla beraber küçüktür büyüktür simgesine bastığınız zaman küçüktür büyüktür kullanalım şöyle. Virgül. Şöyle küçüktürü de kullanalım. Ondan sonra soru işareti kullanalım. Ee, başka ne kullanalım? Bir de diğer slash'ı kullanalım. Şöyle diğer slash nerede? Heh, bu da diğer slash'ımız. Tamam. Noktalı virgülümü koyacağım. Koyamadım çünkü hata var. Burada bir yerde bir hata yaptım. Ee, virgül, virgül artı virgül. Şurada bir şeyim var sanırım. Şurada kaçırdığım bir şey var. Tırnak var. Ona bakıyorum. Aç kapa, aç kapa, aç kapa, aç kapa, aç kapa.
Aa, slash n'i şey olarak mı görüyor? Özel karakter. Hmm, olabilir. Slash n özel karakter olarak olabilir. Tamam. Ha, slash yani oradaki slash n gibi görüyor olabilir. Bu şekilde kaç tane karakter atmış oldum? üç, altı, dokuz, on bir. Sanırım on bir tane karakter sembol atamış olduk. Ondan sonra diyorum ki int sembol üç. Üçüncü sembolüm eşittir. Rastgele nokta next parantez içerisinde sıfırdan üçüncü dizinin uzunluğuna kadar, yani dizi üç nokta length noktalı virgülümü koydum. Alt satıra indim. Karakter üç eşittir. Parantezimi açtım. Dizi üç köşeli parantezimi açtım. Nereden alacak? Dizi üçün içerisinde sembol üçü alacak. Noktalı virgülümü koydum. Label bir nokta text eşittir. Şimdi şurayı siliyorum. En alt satıra buraya yazacağım. Karakter bir artı karakter iki artı karakter üç noktalı virgülümü koydum. Bir çalıştıralım bakalım. Şurayı da silelim. Start dedim. Çalıştırdım. U üç. Aa, orada niye gelmedi? A üç diyez boşluk falan mı geldi orada? İlk açıldığında gelmedi. Bir şunu acaba boşluk olarak falan mı görüyor? Şunu da bir silelim bakalım bu bölü işaretini. Ee, düzelsin. Heh. Yeniden çalıştıralım şöyle. D dokuz yıldız. Onu boşluk karakteri olarak görüyor olabilir. Çok emin değilim. T altı tire, işte D yedi düz çizgi, V altı düz çizgi, H beş yıldız, F iki ve soru işareti şeklinde ne yaptı? Bize karakterlerimiz gelmeye devam etti. Ondan sonra geldik dördüncü karaktere. İndim aşağı. Diyorum ki string, string karakter dört. Noktalı virgülümü koydum. Alt satıra indim. String dizi dört. Dizi dört. Dördüncü dizim eşittir. Süslü parantezimi açtım. Dördüncü dizi ne olacak? Küçük harflerden oluşacak. Yukarıdaki harflerin küçük halini hemen yazalım. A, B, C, D, E, F, sonra G, H, küçük I yok, I yaptık. Ee, H, I, I, J, K, L, M, N, O harfi, sonrasında P harfi, R harfi, birkaç harf kaldı. S, T, U, V, Y, Z. Atladığımız harflerden biri Q harfi olabilir. Örneğin Q koyalım buraya. Ondan sonra e, W koyalım ve bir de X koyalım. Bu şekilde ne yaptık? Harflerimizi tamamlamış olduk. İndim alt satıra. Int sembol dört.
Eşittir. Rastgele nokta next parantezimi açtım. Sıfırdan dizinin uzunluğuna kadar gitsin. Hangi dizinin? Dördüncü dizimin, küçük harfler dizisinin uzunluğuna kadar gitsin. Dizi dört nokta length dedim. Alt satıra indim. Karakter dört eşittir. Parantezimi açtım şöyle. Dizi dört köşeli parantezimi açtım. Sembol dört diyeceğim burada da. Sembol dört dedim. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi şu label bir text'i Ctrl X dedim. Kestim. Buraya yapıştırdım. Buraya sadece ne ekleyeceğim? Karakter dörde ekleyeceğim. Karakter dört dedim ve noktalı virgülümü koydum. Şimdi bir çalıştıralım bakalım. Ee, ne geldi? Bu hangi harf? B yedi. Bir an on üç gibi gördüm baştakini. Ee, büyük B harfi yedi. Tire işareti ve küçük N. Büyük G harfi mi? C harfi mi? Şu an çok emin değilim. Ee, G'ye ya da G'ye daha çok benziyor. G bir tire F O sıfır artı Q. Ee, bu hangi harf? Bu I bir büyük F galiba. Ondan sonra D iki veya işareti ve Y. T dokuz D S ve I. Bu şekilde ne yaptık? Karakterlerimiz geldi. Şimdi son bir karakter oluş, son bir karakter daha oluşturalım. Şöyle string karakter beş diyelim. Karakter beş noktalı virgül. String dedim. beşinci dizimi oluşturacağım. İndim aşağı şöyle dizi beş eşittir. Şimdi burada karışık değerler verelim. Mesela nasıl? Büyük, küçük a olsun virgül, büyük A olsun virgül, bir on tane on beş tane değer yazalım. Büyük B, ondan sonra virgül bir olsun şöyle virgül iki virgül sıfır virgül çarpı virgül diyez virgül ondan sonra artı virgül tire olsun virgül e, h olsun virgül M olsun büyük M harfi virgül küçük M harfi olsun virgül e, ondan sonra ne yapalım? D yapalım şöyle virgül başka U harfi yapalım virgül bir de ne yapalım? Bir de ünlem yapalım mesela. Virgülümüzü koyduk. Noktalı virgülümü koydum. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane e, üçüncü dizime de karakter girmiş oldum. Ondan sonra diyorum ki int sembol beş eşittir rastgele nokta next. Rastgele komutumla sembol beş yani dizi beşten ne yapacağım? Ee, eleman alacağım. Dizi beşin uzunluğuna kadar gitsin. İndim alt satıra. Karakter beşe şimdi atama yapacağım. Karakter beş eşittir. Parantezimi açtım. Dizi beşten neyi alacak? Sembol beş değerini alacak. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi şu label kısmını yine kesiyorum. Kestim. Buraya yapıştıracağım. Yapıştırdım. Geldim. Artı dedim. Karakter beş. Noktalı virgülümü koydum. Ve ne yaptım? Ee, karakter beşi de yazmış olduk. Bir deneyelim bakalım çalışacak mı?
Karakter getir F altı ünlem işareti küçük m ve büyük M. Büyük M burada var. Demek ki sorunsuz bir şekilde bu alanda çalışıyor. X beş küçüktür işareti küçük b ve küçük d bu alanında sorunsuz şekilde çalışıyor. Demek ki manuel olarak girmiş olduğum bu karakter doğrulama alanlarımın tamamı çalışıyor. Şimdi bir bakalım sorumuz var mı? Sorumuz yok. Herhalde donma çok olmuyordur sanırım. Devam edelim. Şimdi ne yapalım? Bunu şey haline getirelim. Bir kullanıcı giriş alanı haline getirelim. Önce butonumuzun ismini değiştirelim. Karakter getir olmasın butonumuzun ismi. Giriş yap olsun. Giriş yap. Aa, giriş yapmadı ama burada form yüklenince mi getirmesi lazım acaba onları? Form yüklendiğinde getirsin. Şunu ben bir keseyim şöyle bir öyle bir deneyeyim arkadaşlar. Forma çift tıkladım, yapıştırdım. F beş dedim. Tamam, form yüklendiğinde getiriyor sorunsuz şekilde. Bir kere daha çalıştıralım. iki diyez getirdi. Doğru çalışıyor. V altı N M burada bir burada bir boşlukla ilgili bir sıkıntı var sanırım. dört tane karakter getirdi. Yeniden çalıştırayım. V bir ünlem M A. Acaba bir, bir karakteri boşluk olarak falan mı görüyor? Null değeri gibi. G altı yıldız H V iki. Şu an sorun yok. Ona bakacağım dersten sonra. Şimdi label'ım şurada kalsın. Hatta bu label'ı kopyalayayım şöyle. Birazcık fontunu küçültüp burada alan adı olarak kullanalım. Mesela şu an fontu kaç bunun? on dört. Biz bunu on, on bir yapalım şöyle. on bir dedim. Text kısmına geldim. Text kısmını değiştirelim. Ne yapalım? Kullanıcı adı diyelim. Kullanıcı adı. İki nokta üst üste. Hemen sol taraftan bir tane text box ekleyeceğim. Ekledim text box'ımı. Bunu da fontuyla oynayalım. Bunu da mesela Segoe U I şey Segoe Print yapalım. Az önce Segoe Script mi kullanıyoruz burada? Bir saniye bir bakayım. Segoe Print. Bunu da Segoe Print yapalım. Segoe Print kalın olsun ve on olsun boyutu. Kullanıcı adını buraya yazdıralım. Şu alanımı kopyaladım. Altına yapıştırdım. Şuraya şifreyi yazdıracağız. Şifre diyelim şöyle. Text kısmına şifre dedim. İki nokta üst üste. Şifreyi de buraya yazdıralım. Ondan sonra bir kontrol V daha dedim. Buraya da karakter karakteri girin. Karakteri girin dedim. İki nokta koydum. Karakter de şu arkadaşlar. Şurada sağ tarafta gördüğü, kullanıcı sağ tarafta gördüğü e, karakteri buraya girecek. Şuraya bir de başlık atalım bir tane. Şu label'ı kopyaladım, yapıştırdım. Ne diyelim? Karakter doğrulama kontrol pence penceresi. Karakter doğrulama kontrol penceresi dedik. Bunun arka plan rengini de değiştirelim. Buna bir arka plan rengi verelim. Şöyle pembe bir renk olsun. Tamam. Karakter doğrulama kontrol penceresi dedik. Şimdi proje kısmına geldim. Add Windows Form deyip ikinci bir Windows Form'u ekliyorum buraya. İkinci Windows Form'um bu olsun. Burada da ne yazsın? İşte bir kontrol V daha diyorum. Az önceki label'ı yapıştırdım buraya. Ne diyelim mesela? Ee, tebrikler. Tebrikler.
Kullanıcı adı, şifre ve karakter karakter ifadeleri doğru. Şöyle doğru dedik. Ondan sonra ne yapalım? Şöyle biraz aşağı indirelim bunu. Biraz küçültelim. Arka plana bir renk verelim bu back color'ın şeyin, label'ın. Yeşil yaptım. Formun da arka plan rengini değiştirelim. Formun arka plan renginde şöyle e, açık lila bir renk yaptım. Tamam. Şimdi diyeceğim ki eğer butona tıklandığında textbox bir, textbox iki ve textbox üç doğruysa benim istediğim değerleri, o zaman ne yapsın? İkinci formu açsın. Butonumun click olayı içerisine geliyorum ve diyorum ki if, eğer textbox bir nokta text. Textbox bir ne arkadaşlar? Kullanıcı adı. Eşit eşitse neye mesela? Kullanıcı adımız ne olsun? Admin olsun. V dedim ve textbox iki nokta text eşit eşitse neye? Şifremiz bir iki üç dört beş olsun. Ve ve textbox üç nokta text eşit eşitse neye? Neye? Textbox üç nokta text label kaça? Label bire. Label bire mi yazdırıyorduk biz? Evet, label bire. Label bir nokta text'te. O zaman ne olsun? Süslü parantezimi açtım. Alt satıra indim. Form iki form iki fr eşittir new form iki fr nokta show this nokta hide. Bu formu bize gizle. Bir bakalım sorumuz var mı? Soru yok. Sanırım donma yaşamıyoruz. Güzel. Start dedim. Çalıştırdım. Şimdi kullanıcı adı ne olacak? Admin. Şifre bir iki üç dört beş. Ee, sembol büyük I harfi. Bir bakayım doğru mu? Büyük I harfi yedi. K diyez ve bir de şey yok yine bir, bir sembol yok. Orada bir bir yerde bir sıkıntı var ama bu şeylerle ilgili, karakterlerle ilgili. Bazen dört karakter geliyor. Mesela şu an beş karakter geldi. Ona bakacağım dersten sonra. Admin şifresi bir iki üç dört beş, e, büyük C üç ünlem işareti A ve tire. Giriş yap dedim. Ne yaptı? İkinci formu sorunsuz bir şekilde açtı. Burada bir bakayım hemen şöyle. Acaba karakterlerimizde mi bir yanlışlık yaptık diye bakıyorum ama. Ünlem, diyez, artı, tire, yıldız, V işareti veya Aa şurada, şurada mı? Yok, değil. Burada da. Aa, şurada mı? Bir bakayım. Ee, gözümden kaçan bir yer var. Şu an yok gibi. Sadece normal karakterler girdik. Hiç gelmeyen karakterlerden birisi V idi. V karakterinde mi acaba bir sorun var? Yeniden bir çalıştıralım şöyle. Ee, büyük O harfi geldi. Şöyle admin diyelim kullanıcı adına. Şifre bir iki üç dört beş. Büyük O harfi beş soru işareti. Küçük h ve büyük H geldi. Giriş yap dedim. Giriş yapmadı. Neden? Hatamız varmış burada. Demek ki admin kullanıcı adı admin şifre bir iki üç dört beş değil mi? Kullanıcı adı admin şifre bir iki üç dört beş büyük O harfi.
Heh, şimdi o küçük oymuş, o yüzden girmedi. Büyük O harfi yazınca ne yaptı? Sisteme giriş yapmış olduk. Dizi beşte sorun. Bana da öyle geldi. Yani acaba dizi beşte mi? Çünkü son bir ama şey de olabilir. Aa, aslında boşluk, evet, dizi beşte sorun olabilir. Büyük A küçük A bir iki yıldız diyez artı tire H M. yirmi beş dakikalık ilk kaydımız da oldu. Biz de zaten dersi bitirecektik. O küçük soruna bakacağım. Bazen dört karakter geliyor. Neden? Ona bir e, bakacağım. Eğer bir çözüm bulursam, yine devam ederse bu hata, E, grubumuz üzerinden ve videonun açıklamasına da YouTube'da yazarım arkadaşlar. Dersimiz bu kadar. doksan üçüncü dersi burada noktalayalım o zaman. doksan dördüncü dersimiz pasapar şey e, bir kelime bir işlem oyunu olacak. Pasaparola değil, özür diliyorum. Bir kelime bir işlem oyunu olacak doksan dördüncü dersimiz. E, büyük büyük çoğunlukta bugün yaptığımız bu dersin mantığında ilerleyecek bir ders olacak. Şöyle kısaca bir özet geçersem onda e, şöyle bir oyun olacak. Herkesin önünde monitör olduğunu düşünmedik. E, ortaya bir monitör olduğunu düşünelim. İşte harf harf dediğimiz zaman işte butona tıkladığımızda sırayla sekiz harf ve bir de joker hakkı oluyor orada. Sırayla sekiz tane bize rastgele harf getirecek diziden ve bir de joker hakkı olacak e, kullanıcının. Şeyde de sayıda da sayısal işlemlerde de yani işlem kısmında da beş tane bir basamaklı, bir tane iki basamaklı bir e, değer getirecek. İki basamaklı değerimiz de tam bir değer olacak. elli, altmış, yetmiş, yetmiş beş gibi böyle yani. Bu şekilde beşin katı olan bir değer olacak. Bir değer de oradan getirecek ve işlem e, kısmında bu şekilde yapacağız. Ama bunların çözüm kısmı olmayacak. Çözümleri çok büyük algoritmalar istiyor. Özellikle işlem için e, çok çok büyük algoritmalar istiyor. Aynı şekilde kelime için de büyük bir kelime sözlüğü istiyor. Ee, biz onları yapmayacağız. Biz sadece işin oyun kısmını yapacağız. Hani ortada bir monitör olduğunu varsayıp kullanıcılar o monitöre bakarak e, kendi işlem ve kelimeleriyle doğru sonuçlara ulaşmaya çalışacaklar. doksan dördüncü şey doksan üçüncü dersimizi de bu şekilde sonlandırmış olalım. Bir sonraki dersimiz küçük bir oyun. doksan dördüncü dersimiz bir kelime bir işlemde saat yirmi ikide inşallah görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Akşam görüşürüz.